Sınav hakkında birçok değişiklikler olacak. Sınav süresi mesela 30 dakikadan 40 dakikaya çıkartılıyor. Mesela aday 30 dakikada tamamladı sınavını. Başlangıç noktasından şu şekilde park etti. 10 dakikada 40 dakikası olması için komisyon başkanı tarafından tekrar tura zorlanabilecek. Onun dışında paralel parkta bir ilave yenilik getirildi. Tek hamle girme hakkı eklendi. Mesela bir aday tek hamlede giremedi. Tekrar kendisine tek hamlede girme hakkı verilecek. Ama aday çıkarken ve girerken dubaları ve kaldırıma çarpmadan bunu yapmak zorunda. Yol üzerinde U dönüşü, 3 hamlede U dönüşü yapma yenilik olarak bu geldi. Ani freni komisyon başkanları ani fren için ayrı bir yer vardı arkada. Orada yapmayacak. Yolun parkurun herhangi bir yerinde ani fren yaptıracak. İki tane parkur olacak, sınav parkuru olacak. Yani ikiye bölünmüş bir yol gibi düşünün. Bir aday hem bir A yolunda hem bir B yolunda sınava girebilir ihtimalini düşünerekten her iki parkurda çalışmak zorunda kalacak. Ekim ayının 20'sine kadar, hatta 15'ine kadar eğer ehliyet almayı düşünüyorlarsa mutlaka gelip kayıt yaptırmaları gerekli. Çünkü bir adayın kayıt olduktan sonraki sınav sürecinde ehliyet almasına kadar geçen süre bir 45 günü bulabiliyor. Kasım'dan sonra yapılan bir ehliyet kaydı sınavını Ocak ayında yapacağından dolayı yeni yönetmeliğe göre sınava girmek zorunda kalacak ve daha çok zorlanacak. Şu anda çoğu kişinin bundan haberi yok. Kayıt olacak kurs bulamayabilirler. Çünkü kursların belli bir kontenjan sayıları var.
Motor, evet. Motorla kontrol spor.
Evet. Radyatör. Radyatör kapağı antifriz.
Şu kapağın
Bijon söndürücü bijon anahtarı.
hangisi bu anahtarı?
Şu.
Evet.
Kulüp anahtarı bir de start. Yedek lastik.
Yedek lastik sistemini kapatabilirsin. Vitesi boşalttıktan sonra çalıştır. Emniyet kemerini bağla. Ha? Bir sınav yönetmeni hakkında haber yaptık. Onunla ilgili o görüntü şu anda izliyorsun.
Evet, süpersin.
Bunları park yapan yok mu?
Freni bırak. Debriyajını ayarla. Yavaş. Kaldır kaldır debriyajını.